Bir terörist saldırı görmedi. İkiz kuledir bunlar. New York'un güneyindedirler. Manhattan'ın güneyindedirler. Dünyanın en büyük kulelerinden iki tanesidir. Ve bir uçakla 80. katına giriliyor. Şimdi birazdan o kulede çalışan bir Türk canlı yayın konuğumuz olacak ve olayı
Getirdim dayı.
Televizyon seyrediyor.
anlatacak size. O kulenin bütün iç yapısını anlatacak. Sevgili seyirciler, Amerika'da kaos ve paniğe yol açan ilk saldırı işte bu kulede, ikiz kulede gerçekleşti.
Şu işe bak yeğenim. Kıyamet gününe denk geldi.
Daha öncesinden
Nedir bugün?
11 Eylül dayı.
11 Eylül 2001.
önce 7 tane uçağın kaçırıldığı haberi geldi.
Hatırla bugünü yeğenim.
Ve arkasından kaçırılan uçaklar hızla önce New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'ne girdiler.
Ne dünya aynı kalacak bugünden sonra, ne de sen. Gel otur.
İntihar saldırısı şeklinde kuleler yok oldu.
Meydancı, tazele çayları.
Sevgili seyirciler, ilk saldırı yerel saatle saat 8.55'te oldu. Yerel saat, yani bizim saatimizde 16.55. 7 saat vardır Amerika ile aramızda.
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü güç gizden gelir. Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın. Kimseyle paylaşmayacaksın. Oku bunu.
Şanslı adamsın mesela. Dayıyla herkesi talebesi yapmaz. Oku onu.
Gel yeğenim, biraz hava alalım. Bazen rica ederim gardiyandan. Tek başıma çıkarım buraya. Soğuk da böyle keskin olursa bu gece gibi. Yukarıda yıldızlar.
Özgürmüşsün gibi oluyor.
Hah, bak onu diyorum işte. Mahpusta özgürlük bu kadar.
Niye buradayız?
Hava alıyoruz yeğenim. Sohbet ediyoruz. Şikayetin mi var ha?
Yok. Ne şikayetim olacak? İçeri girdiğimden beri bana insan gibi davranan bir sen varsın. Da niye? Niye ben?
Bir ele ihtiyacım vardı. Elimi uzattım. Hı. Uzatmasa mıydım ha?
Tesadüf mü yani?
Kadere inanan insan tesadüfe inanmaz. Tesadüfe inanan adamsa kaderini kendi elinde tutamaz. Bak orada kitaplar var. O kitapları al oku. Sonra bana geri getir.
Ne istiyorsun benden?
Cevabı daha önemli olan bir soru var yeğenim. Asıl sen benden ne istiyorsun? Hadi eyvallah.